Yürekteki ateşi harlayan yar mıdır? Yoksa yarın nazarında görünen yaradan mı? Ama olmuş gözlerimiz, lal olmuş dilimiz. Sahi nedir bizi bizden alıp götüren? Gecelerce gözyaşı dökmek mi? Yoksa gözyaşı olup akıp gitmek mi? Yakıp eritmek mi? Yoksa yanıp kül olmak mı mesele? Aşk insanın insana duyduğu muhabbet midir? Yoksa sanıldığının aksine Rabbe duyulan özlem mi? Yarın gözlerinde kendini görebilmek mi? Yoksa o gözlerde Rabbi görebilmek midir aşk? Yürek midir bu dizeleri yazdıran? Yoksa gece midir seni bana hatırlatan? Yüreğinin yüreğimle bir atacak olması mı? Yoksa ilahi geçişten midir aşk? Yüreğinin yüreğimle bir atacak olması mı? Yoksa ilahi geçişten midir aşk?